Sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrikler Ayşen.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Ben küçük bir şey söylemek istiyorum izin verirseniz.
Hemen jüri üyelerimize. Tabii, tabii ki.
Biraz üzücü bir haber ama Erzincan Çayırlı'da öğretmenlik yapan çok değerli öğretmenlerimiz maalesef bir kaza geçirmişler ve 3 tane öğretmenimiz maalesef hayatını kaybetmiş.
Evet. Evet.
Ve ayrıca benim için çok daha üzücü çünkü bizim kendi köyümüz olan Çayırlı Köyü'nde öğretmenlik yapan öğretmenler bunlar. Ben Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı dilemek istiyorum.
Allah rahmet eylesin. Evet, çok çok acı bir olay gerçekten.
Evet ve aynı zamanda yine Erzincan'da askerlik görevini yapan askerlerimiz de yine bir kaza geçirmişler. Ve sanıyorum 43 kişiden 40'ı yaralanmış. Onlara da acil şifalar diliyorum. İnşallah bir an evvel sağlıklarına kavuşurlar.
İnşallah. Acil şifalar diliyoruz biz de Ayşen'cim. İyi ki söyledin. Hemen jüri üyelerimize dönüyorum. Kısa kısa yorumlarınızı alacağım. Bu da çok kısa oldu tabii ki. Biraz daha uzun olsun lütfen.
Her zamanki gibi ne olması gerekiyor ise hatta ve hatta olması gerekenin üzerinde bir performans, o kadar sağlam basılan sesler ve son derece profesyonelce bir icra. Hani biraz önce Gündeş çıktı ya, böyle esti, gürledi. Yani tabii ki ayrı ayrı renkler ama sanki Gündeş gibi, yani bir profesyonel çıkmış gibi onu söylemek istiyorum. Veya işte Sibel Can çıkmış gibi.
Teşekkür ediyorum hocam, sağ olun.
Böyle bir icra. Değil mi?
Ha?
Bilmiyorum.
Ben önüme bakıyorum, numarama bakıyorum.
Ha, yani fevkaladenin fevkinde.
Evet.
Onun için söylenecek söz bulamıyorum ben.
Çok iyi.
Bana bu hanımefendi için ne zaman sorsanız, uykuda da efendim veya dolaşırken veya herhangi bir şeyle ilgilenirken sorarsanız yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Son derece. O resim çeken kim orada?
Bizden.
Kim o?
Bizim Levent.
Levent.
Ay, benim aşağı mahallem beni mi çekiyor?
Yok, sizi çekmiyor efendim. Beni çekiyorlar galiba. Yok, evet. Yok, sizinle hiç alakası yok.
Ay, ben de elimi kapıyorum burada durmadan.
Yok, sizinle hiç alakası yok.
Ay, deli mi ne? Anladım. Ne diyordum ben?
Çok iyi söylüyor.
Uykuda bile olsa
Çok güzel.
Uykuda bile olsa.
Yani bu kız fevkaladenin fevkinde bir okuyucu.
daha ne
Bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
söylenir zaten. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bunun işte hakkı bütün adabıyla, erkanıyla, hakkıyla, hakkıyla 10 numara budur. 10
Çok
Çok güzel.
numara.
Çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Orhan Bey, kısa kısa yorum ve puan alacağız.
Çok kısa değil mi?
Evet, çok kısa.
11.
Oo, harika.
Çok
<laughs> Harika.
Ayrıca bu kıyafet de çok yakışmış ve benim en sevdiğim
teşekkür ediyorum hocam.
Çok güzel olur.
renk mavidir. Görünce çok seviyorum.
Buz mavisi çok güzeldir.
Çok severim ben mavi rengi.
Çok güzel, evet.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bütün renkler güzeldir.
Ebru Hanım.
İşim var.
Teşekkür ederim.
<laughs> Peki Armağancı.
Gayet güzeldi, 10.
10 da Armağan Çağlayan'dan geldi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve Ebru Gündeş.
Çok leziz. Çok lezzetli.
Kesin, kesin. O çünkü okuyan eleman.
Oh.
Fevkaladenin fevkinde. Harika.
Yıldızlı bir 10 da Ebru Gündeş'ten geldi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Muhteşem.
Sağ olun. Sağ olun.
Gecenin yine ikinci 40 puanı, ilkini de İlkay almıştı. Aday numaranı hatırlatır mısın?
105.
105 Ayşe'nin aday numarası. Eğer isterseniz siz de 3004'e oylarınızı gönderebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Sağlamlık bunda. Sağlamlık bunda. Lezzet bunda.
İlkay'la kafa kafaya Yok, İlkay'la ikisi arasında gider gelir bu iş.
Üslup yani. Ama bu daha klasik ağız.
Ama çok klasik ağız.
Üslup itibar.
Öbürü hem klasik hem...
Öteki de daha bir şey ağız.
İlkay'ı boşa
Arabesk,
Serbest çalışma
atamayacağım.
serbest
ağzı.
Serbest çalışma ama iyi çalışmış serbest.
çalışma ağzı ama bu
Peki.
Güzellik bir odakta değildir.
Görecelidir.
Çok odaklıdır.
Doğru tabii ki.
çeşitli ama.
Onu böyle düşünmek
Doğru, çok haklısın.
Ama bak ne dedi?
lazım.
11 dedi.
11 dedi, evet.
Ha.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
11 yok Orhan Bey.
Ben
Yani yok
<laughs>
farkında değilim.
da yani hani o artık
Ya tabii şaka yapıyorum.
Pardon, hatırladım
Tabii ki.
teşbih yaptı orada
sonra olmadığını.
Tabii ki.
Sayın Usta
Evet.
Çok teşekkürler.
tabii.
Erzincan'daki bu acı olayı için de bir kez daha başınız sağ olsun diyoruz.
Sen ne diyorsun be Sevim?
Tüm yakınlarına Allah sabır versin. Şimdi sıradaki yarışmacımızla devam ediyoruz. Son yarışmacısı bu gecenin Hazan'ın yanında.
Yanımda Tamer var. Tamer'cim ne kadar şık olmuşsun, çiçeğin çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Hazan Hanım. Siz de öylesiniz.
Ah, teşekkür ederim. Duygularını almak istiyorum öncelikle ben senin.
Vallahi öncelikle bu yarışmada tekrar var olabilmek, böyle büyük bir jürinin karşısında tekrar sahne alabilecek olmak büyük bir heyecan, büyük bir onur benim için.